Merhaba, bugün ozon tedavisi ve ozon cihazı hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ozon, oksijenin üç atomlu haline verilen isimdir. Oksijenden farkı nedir? Ee, çok dengeli olmayan bir moleküldür. Bundan dolayı girmiş olduğu ortamda tek atomunu bırakır ve böylece o bölgedeki oksijen miktarını arttırır. Eğer bir doku, canlı bir doku oksijenle karşılaşırsa o doku çok daha iyi çalışır, görevlerini çok daha iyi yapar ve canlanır. Bu bütün dokular için geçerlidir. Ancak oksijenin belli bir miktarının üstüne de çıkmaması gerekir. Belli bir dozda uygulandığı takdirde ozon çok etkili bir tedavi yöntemidir. Çok uzun yıllardır dünyada ozon uygulanmaktadır. İtalyan Profesör Bocchi'yi burada mutlaka anmak isterim. Ozon tedavisine çok büyük faydaları olan, çok büyük katkıları olan bir bilim adamı idi kendisi. Pek çok alanda kullandı. Biz nerede kullanıyoruz? Saç ekiminden önce ya da sonra saç dökülmesinde greftleri güçlendirmek, kök hücrelerini güçlendirmek, böylece gerek saç ekiminin kalitesini, güçlendirmesini arttırmak ya da saç dökülmesindeki hızı azaltmak, saç dökülmesine engel olabilmek amacıyla ozonu kullanıyoruz. Bunun için ozonu direkt olarak e, kan yoluyla damardan verebildiğimiz gibi e, serumun içerisine vererek serum yoluyla da kullanabiliyoruz. Ya da aldığımız e, ozonu enjektör yardımıyla saç köklerine hafif e, düşük dozlarda enjekte ederek de yine aynı faydayı sağlıyoruz. Ozon tedavisi sadece tabii ki saç ekimi ve saç dökülmesinde değil, vücuttaki hemen hemen pek çok hastalıkta çok rahatlıkla ve güvenlikle kullanılabilmektedir. En çok etkisinin olduğu alanlardan bir tanesi diyabetik ayak, yani şeker hastalığı nedeniyle ayağında yara olan, ayağını kesilme riski olan kişilerde bu enfeksiyonu düzeltmekte ve kesilme ihtimalini ortadan kaldırmaktadır. Kanser hastalarında kanserin iyileşmesine faydalı olmakta. İnflamatuar bağırsak hastalığı dediğimiz kolitis ulcerosa, Crohn hastalığı gibi hastalıklarda rektal yolla verildiği zaman hastalığın tedavisini sağlayarak ishal ve karın ağrısını azaltmakta, iltihabi durumu azaltmakta. Böylece e, zarar vermeden pek çok hastalığı iyileştirmektedir. Türkiye'de de Sağlık Bakanlığı'nın onaylamış olduğu bu tedavi yönteminde biz Saluten marka kendi imalatımız olan, yani Türkiye imalatı olan çok gelişmiş, en düşük dozdan en yüksek doza kadar kontrollü bir şekilde bize ozon sağlayan bu cihazı kullanıyoruz. Ozon cihazını kullanırken dikkat etmemiz gereken en önemli güvenlik sorunu ozonun e, soluduğumuz havaya geçmemesi ya da geçse bile çok az miktarda geçmesi. Belli bir oranın üzerine çıktığı zaman akciğerlere zarar verebilen ozon cihazının bu özelliğini engellemek için ozon sensörü kullanıyoruz. Ozon sensörü e, odada bulunan e, ozon miktarını ölçüyor ve tehlikeli olacak bir seviyeye geldiği zaman bizi uyarıyor. Çünkü ozon gerçekten de çok faydalı ama dikkat edilmezse zarar da verebilecek olan bir gazdır. Ozon tedavisiyle ilgili olarak sorusu olanlar ya da e, katkıda bulunmak isteyenler lütfen videonun altındaki linki tıklasınlar. Teşekkür ederiz.